Yollar modern dünyanın damarlarıdır. İnsanları birleştirir, hayalleri taşır, hayatları değiştirir. Ama bazen bu damarlarda trajediler akar. Bir anlık hata, bir tasarım kusuru ya da teknolojiye duyulan kör bir güven. Sonuç, sonsuza dek unutulmayacak felaketler. Bu belgeselde tarihin 3 sarsıcı trafik kazasına derin bir yolculuk yapacağız. Türkiye'yi yasa boğan 1997 Karapınar otobüs faciası. Dünyayı şoke eden Prenses Diana'nın 1997'deki trajik ölümü ve otonom sürüşün sınırlarını sorgulatan 2016 Tesla kazası. Her biri bize güvenlik, dikkat ve insan hayatının ne kadar kırılgan olduğu hakkında unutulmaz dersler verdi. Bu hikayeler sadece kayıpları değil, aynı zamanda hayatta kalanların mucizelerini ve aldığımız dersleri anlatıyor. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu yolculuk sizi derinden etkileyecek. Hazırsanız başlıyoruz. Ama önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Dün akşam 23.20 sularında bir tankerle yolcu otobüsünün çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında en az 44 kişinin
Yıl 1997, tarih 24 Ekim, saat gece yarısını geçti. Konya'nın Karapınar Ereğli Karayolu'nda İpek Turizm'e ait bir otobüs 51 yolcusuyla Kuşadası'na doğru yol alıyor. Çoğu Niğde ve Erciyes Üniversitesi'nde okuyan genç öğrenciler. Cumhuriyet Bayramı tatili için ailelerinin yanına gidiyorlar. Otobüsün içinde bazıları sohbet ediyor, kimisi uyuyor, bazıları da yolu izliyordu. Hepsinin ortak hayali bir an önce sevdiklerine kavuşmaktı. Ama bu yolculuk maalesef hiçbirinin hayal edemeyeceği bir kabusa dönüşecekti. Konya-Adana yolu o yıllarda tehlikeli bir güzergahtı. Türkiye Büyük Millet Meclisi raporlarına göre 1997 yılında bu yol 147 kazada 132 ölüm ve 440 yaralanmaya sahne olmuştu. Yük ve akaryakıt taşımacılığı yolu daha da riskli hale getiriyordu. İşte o gece saat 22.30 civarında karşı şeritten gelen bir akaryakıt tankeri şoförü Mehmet Ceylan'ın direksiyon başında uyumasıyla kontrolden çıktı. Ceylan uzun mesafeli bir yolculuğun yorgunluğundaydı. Göz kapakları ağırlaşmış, elleri direksiyonda gevşemişti. Bu uzun yol şoförlerinin sıkça karşılaştığı ama nadiren konuşulan bir tehlikeydi. Otobüs şoförü Muammer Çiçekyurt tankerin farlarını fark etti. Selektör yaptı, korna çaldı ama tanker yanıt vermiyordu.
Çiçekyurt deneyimli bir şofördü. Hızla karar vermesi gerekiyordu. Son çare olarak sol şeride geçiyor ama tam o anda tanker de kendi şeridine dönmeye çalışıyordu. Zaman adeta durdu, çarpışma kaçınılmazdı. Tankerin sol ön köşesi otobüsün sağ yakıt deposunu ezdi. Anında bir patlama gerçekleşti. Alevler adeta geceyi yırtıyordu. Her iki araç da yangın denizine gömülmüştü. Çiçekyurt kırılan ön camdan fırladı ve yere düştü. Yanında oturan iki yolcu Bekir Altıntaş ve Nuriye Özalp onun peşinden dışarı çıktı. Yedek şoför Seyit Baykal otobüsün alt kısmından mucizevi şekilde kaçmayı başardı. Ama içeride 47 yolcu alevlerin ve dumanın içinde mahsur kaldı. Çift katlı emniyet camları imdat çekiçleriyle kırılamıyordu. Yönetmelik 51 kişilik otobüs için sadece iki çekiç öngörüyordu. Bu trajik bir yetersizlikti. Yakıt deposu suntaya benzer zayıf bir malzemeyle korunuyordu. Bu da çarpışma anında yırtılmasına ve yangının körüklenmesine neden olmuştu. Tanıklar o anı korkuyla anlatıyordu. Bir kurtulan, "Çığlıklar duydum ama duman her şeyi kapladı," dedi. Çiçekyurt röportajında gözyaşlarıyla konuşuyordu. "Geriye döndüm, otobüs alevler içindeydi. Bir kadını camdan çektim, bir yolcuyu kurtardım ama diğerlerini kurtaramadım." Bu sözler kazanın insan boyutunu gözler önüne seriyordu. Acil servisler olay yerine ulaştığında manzara korkunçtu. Yanmış metal, kırık camlar ve duman bulutları arasında hayatını kaybetmiş 49 can. Sadece 4 kişi mucizevi şekilde hayatta kaldı. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin 2105 sayfalık bilirkişi raporu kazanın ardındaki gerçeği ortaya koyuyordu. Otobüsün yakıt deposu zayıf bir malzemeyle korunuyordu. Emniyet camları kırılması neredeyse imkansız olacak şekilde tasarlanmıştı. İmdat çekiçleri yetersizdi. Rapor, bu kaza araç güvenliğindeki eksiklikleri açıkça ortaya koydu, diyordu. Ama otobüs markası kusuru reddetti. Dava süreçleri baskılar ve tartışmalarla doluydu. 2002 yılında Yargıtay otobüslerin toplatılması kararını bozdu. 42 tazminat davasından sadece birkaçı sonuçlandı. Karapınar faciası sadece bir kaza değildi. Bir neslin yüreğinde derin bir yara açtı. Niğde Üniversitesi'nde 49 çam fidanı ve bir anıt bu genç hayatları yaşatıyor. Kaza, Türkiye'de otobüs güvenliği standartlarını değiştirdi. Yeni yönetmelikler daha fazla imdat çekici ve daha güvenli yakıt depoları talep etti. Ama bu değişim 49 canın bedeliyle geldi.
Bir öğrencinin günlüğünde bulunan Candan Erçetin'in Yalan şarkısı kazanın sembolü oldu. Şarkının sözleri o gece kaybolan hayalleri anlatıyor gibiydi. Dünyada ölümden başkası yalan. 31 Ağustos 1997. Paris ışıl ışıl bir gece yaşıyor. Ama bu gece dünya tarihini değiştirecek bir trajediye gebeydi. Prenses Diana, sevgilisi Dodi Fayed'le birlikte Ritz Oteli'nde bir akşam yemeği yemişti. Yanlarında Dodi'nin koruması Trevor Rees-Jones ve şoför Henri Paul vardı. Diana o dönemde resmi korumadan vazgeçmişti. Özel hayatına daha az müdahale edilmesini istiyordu. Dodi ile geçirdiği 10 günlük Sardinya tatilinden yeni dönmüştü. Ertesi gün Londra'ya, oğulları William ve Harry'nin yanına uçmayı planlıyordu. Ama kader başka bir plan yazmıştı. Paparazzi kültürü 1990'larda doruktaydı. Diana o dönemde dünyanın en çok fotoğraflanan insanıydı. Her adımı, her gülüşü flaşlar altındaydı. O akşam Ritz Oteli'nin önünde bir düzine paparazzi bekliyordu. Diana ve Dodi arka kapıdan çıkarak bir Mercedes-Benz V140'a biniyordu. Henri Paul direksiyondaydı. Plan, paparazzileri atlatıp Dodi'nin dairesine ulaşmaktı. Ama flaşlar onları bırakmıyordu. Motosikletli paparazziler arabayı kovalamaya başlamıştı. Paul daha da hızlanmıştı. Seine Nehri kıyısındaki Pont de l'Alma tüneline doğru yöneliyorlardı. Saat gece yarısını 20 dakika geçmişti. Mercedes saatte 120 kilometre hızla tünele giriyordu. Hız sınırı sadece 50 kilometreydi. Henri Paul alkollüydü. Kanında yasal limitin 3 katı alkol tespit edilmişti. Ayrıca antidepresan kullanıyor. Bu da reflekslerini yavaşlatıyordu. Tünelin 13. beton direği arabaya doğru yaklaşıyordu. Paul direksiyonda kontrolü kaybetti. Çarpışma kaçınılmazdı. Araba korkunç bir gürültüyle direğe çarptı. Motor arka koltuklara kadar itildi. Dodi Fayed ve Henri Paul olay yerinde hayatını kaybetti. Diana ağır yaralıydı. Trevor Rees-Jones ön koltukta emniyet kemeri takılı olduğu için hayatta kaldı ama yüzü tanınmaz haldeydi. Tünelde kaos hakimdi. Fransız tanıklar araba paramparça olmuştu diyordu. Ambulanslar sirenleriyle geliyordu ama paparazziler hala fotoğraf çekiyordu. Bu iğrenç manzara kamuoyunda öfke yaratıyordu. Diana, Pitié-Salpêtrière Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorlar 2 saat boyunca kalp ritmini düzeltmeye çalıştı. Ama saat 4.53'te iç kanamadan hayatını kaybetti. Son sözleri bir hemşirenin aktardığına göre "Tanrım, ne oldu?" olmuştu.
Dünya bir prensesi kaybetmişti. Fransız soruşturması 1999'da Henri Paul'ün alkollü sürüşünü tek neden olarak belirtiyordu. Ama 2008'de İngiliz soruşturması yasa dışı kararını verdi. Hem Paul'u hem paparazzileri suçluyordu. Paparazzilerden biri "Biz sadece işimizi yapıyorduk" diyor ama dünya bu savunmayı kabul etmiyordu. Diana'nın ölümü medya etiğini de sorgulatıyordu. İngiltere'de paparazzi yasaları sıkılaştırılıyor, emniyet kemeri kampanyaları güçleniyordu. Euro NCAP gibi kuruluşlar kemerin hayati önemini vurgulayan testler yayınlıyordu. Diana'nın cenazesi 6 Eylül 1997'de milyonlarca kişi tarafından izlendi. Kardeşi Earl Spencer, "Medya Diana'yı avladı" diyordu. Bu sözler bir dönemin aynasıydı. Bugün Pont de l'Alma Tüneli güvenlik için yeniden tasarlandı. Merkezi direkler kaldırıldı, bir alev anıtı hayranların anma yeri oldu. Ama Diana'nın gülüşü hala milyonların kalbinde yaşıyor. 7 Mayıs 2016, Florida, Williston. Joshua Brown, Tesla Model S ile otoyolda ilerliyor. Hava açık, yol düz. Brown, eski bir donanma askeri. Teknolojiye meraklı, maceraperest bir ruh. Tesla'nın autopilot sistemi onun favorisi. Bu yarı otonom sistem direksiyonu, hızı ve frenleri kontrol edebiliyor. Ama Tesla buna rağmen sürücülerin her zaman dikkatli olmasını şart koşuyordu. Brown bu kuralı bazen esnetmişti. O gün elleri direksiyonda değildi. Belki bir video izliyordu. Belki manzarayı seyrediyordu. Ama ufukta bir tehlike beliriyordu. Karşı şeritten beyaz bir tır geçiş yapmak için yola çıkıyordu. Saat öğleden sonraydı. Gökyüzü parlak, tırın gövdesi neredeyse görünmez gibiydi. Tesla saatte 120 kilometre hızla ilerliyordu. Autopilot tırı algılamıyordu. Sistem beyaz gövdeyi gökyüzüyle karıştırmıştı. Brown ekrana mı bakıyor yoksa başka bir şeyle mi meşguldü? Bilmiyoruz ama kritik bir gerçek var. Son 41 dakikada 37,5 dakika boyunca kontrol autopilot'taydı. 37 dakika direksiyona dokunmamıştı. Sistem 7 kez "Direksiyonu tutun" uyarısı vermiş ama Brown yanıt vermemişti. Araba tırın altına girdi. Çarpışma o kadar şiddetliydi ki tavan tamamen koptu. Joshua Brown olay yerinde hayatını kaybetti. Olay yeri bir savaş alanına dönüşmüştü. Tır şoförü şok içindeydi.
Araba birden önümde belirdi, diyordu. Bu, autopilotla ilk can alan kazaydı. Tesla 130 milyon milde bir ilk diyordu. Ama bu istatistik Brown'un ailesini teselli etmiyordu. Ulusal Karayolu Trafik Güvenliği İdaresi kazayı derinlemesine inceledi. Rapor iki ana nedeni işaret ediyordu: Tır şoförünün geçiş hakkını ihlal etmesi ve Brown'un fren yapmaması. Ama asıl tartışma autopilot'un sınırlarındaydı. O dönemde Tesla'nın kamerası beyaz nesneleri algılamakta zorlanıyordu. Sistem sadece belirli koşullarda güvenilirdi. Otomotiv mühendisi John Smith, "Otonom sürüş bir devrim ama insan hatasını sıfırlayamaz" diyordu. Yani sürücü her zaman son sorumlu. Tesla kazadan sonra sistemi güncelledi. Sürücü izleme kameraları güçleniyor, uyarılar daha sık ve keskin hale geliyordu. Ama Brown'un hayatını kaybetmesi bir uyarıydı. Teknolojiye güvenmek tehlikeli bir tuzak olabilirdi. Brown'un ailesi o autopilot'a inanıyordu ama sistem onu yarı yolda bıraktı diyordu. Tesla ise autopilot sadece bir yardımcı diye savunuyordu. Bu tartışma otonom sürüşün geleceğini şekillendiriyordu. Bugün Tesla, Waymo ve diğerleri daha güvenli sistemler için yarışıyor. Ama soru hala geçerli. Teknoloji insan hatasını ne kadar önleyebilir? Karapınar, Diana, Tesla. Üç farklı zaman, üç farklı hikaye. Ama hepsi aynı gerçeği fısıldıyor. Güvenlik bir anlık dikkatin, bir kemerin ya da bir algoritmanın eseri. Bu trajediler bize insan hatasının bedelini, teknolojinin sınırlarını ve hayatın ne kadar kırılgan olduğunu öğretti. Karapınar'da 49 genç ailelerine kavuşamadı. Diana oğullarına sarılamadı. Joshua Brown hayallerini gerçekleştiremedi. Ama onların hikayeleri bize bir miras bıraktı. Daha güvenli yollar için mücadele etme sorumluluğu. Bugün Euro NCAP gibi kuruluşlar araçları daha güvenli hale getiriyor. Otonom sürüş her geçen gün gelişiyor. Ama en büyük görev direksiyonda oturan bizlere düşüyor. Bir sonraki yolculuğunuzda durun ve düşünün. Emniyet kemerinizi takın, hız sınırına uyun ve teknolojiye körü körüne güvenmeyin. Çünkü hayatınız bir detaya bağlı olabilir. Bu hikayeler sadece geçmişi anlatmıyor, bize geleceği nasıl şekillendireceğimizi gösteriyor. Sizce bu kazalar önlenebilir miydi? Yorumlarda bizimle paylaşın ve unutmayın, yollar sadece bir başlangıç. Önemli olan sevdiklerinize ulaşmak.